Aslında e, Trump bugünkü konuşmasında bugüne kadar söylemediği hiçbir şeyi söylemedi.
Yeni bir şey yok diyor.
Yeni bir şey söylemedi. Bugüne kadar neyi dile getirdiyse Türkiye ile ilgili aslında onları e, bizzat Sayın Erdoğan'ın yanında da dile getirmiş oldu. Yani ikinci dönemi, Trump'ın ikinci döneminden sonra Türkiye ile ilgili söylediği bütün sözleri bir kez daha gündeme getirmiş oldu. Ve Türkiye aslında burada da e, hem e, bağımsız ve egemen bir devlet olmanın gerekliliğini hem de hem bölgesinde hem de küresel anlamda bir güç olmanın gerekliliğini yerine getiren bir devlet olarak davrandı. Bunun karşılığında ne yaptı mesela Sayın Erdoğan, Sayın Trump'ın Trump'ın gitmeden önce, yani Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmeden önceki e, görüşeceğiz açıklamasına mevkidaşımla görüşeceğim diyerek Türkiye'nin orada nasıl duracağını birinci dereceden bir e, ortaya koydu. Pozisyonun ne olacağını. Yani Türkiye Trump'ın diğer Avrupalı e, ülkelerin devlet başkanlarının karşısına dizdiği bir pozisyonda olmaz. Mevkidaşımla görüşeceğim dedi. Evet, bu birinci adımıydı. İkincisi, e, Sayın Erdoğan'ın buradan gittiğinde Gazze ile ilgili Türkiye'nin tutumunu e, hem Trump'ın yüzüne söyleyemeyeceği hem bunu dile getiremeyeceği konusunu hem muhalefet içeride ısrarla dile getiriyordu hem de dünya kamuoyunda böyle bir algı oluşturulmaya çalışılıyordu. Ancak Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmış olduğu konuşmayla dünya çapında bir e, farkındalığı ortaya koydu. Farklı bir durum ortaya koydu. Sayın Erdoğan kürsüye çıktığında bile Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki o e, coşkulu alkış Türkiye'nin Türkiye'den beklentiyi de aslında dile getiriyordu. Oranın bir fotoğrafını çekiyor bize. Yani Türkiye ne demektir? Erdoğan'dan beklenti nedir? Birleşmiş Milletler'de biz bunu gördük. Konuşmaya başlamadan önce gördük. Bununla birlikte Trump'ın daha sonra Müslüman ülkelerin devlet başkanlarıyla yaptığı toplantıda evet,
Bu arada bir hareketlenme var. Gözümüz kulağımız da orada. Sen devam et istersen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte e, masanın başında oturuyor olması da Türkiye'nin oradaki aslında e, almış olduğu pozisyonun da en net göstergelerinden bir tanesi. Trump isterse bu masanın başında sadece ben oturacağım, oturmazsam bu olmaz diyebilirdi ama Türkiye bunun arka kapıda diplomasisi elbette ki yürütülmüştür. Bu buradan o çıkıyor. Türkiye orada eşit şartlar altında Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanıyla birlikte oturdu. Oturmayan diğerleri kendi devletleri adına bunu hesabını yaparlar, bunu düşünürler ama Türkiye orada eşit mesafede oturdu. Eşit konumda bulundu. Şimdi bugünkü yapılan e, açıklama da, yani bu toplantı öncesi Trump'ın yaptığı açıklama da Türkiye'ye istediğini vereceğiz diyor mesela F otuz beş konusunda. Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nden bugüne kadar E, bir yardım istemedi.
Hakkını istiyor.
Hakkını istiyor. F otuz beş programında Türkiye'nin hakkı var, parası var ve emeği var. Türkiye bunu istiyor. Vermese Türkiye zor durumda kalır mı? Kalmaz. Türkiye elbette çözüm üretiyor.
Alternatifini ürettik zaten.
Alternatif üretildi ve Eurofighter'lar da var.
Evet.
Şimdi bununla birlikte F on altı meselesi. Biz F on altıdan vazgeçeli zaten çok oluyor. Biz F on altının yenileme kitlerini üreteli çok oldu. Bunu artık kendimiz bağımsız bir teknolojiyle onların da radarlarına, NATO ülkesi diğer ülkelerin üyesi diğer ülkelerin radarına girmeden kendi yazılımımızla hayata geçirebilecek bir noktaya geldik ve bu yenileme kitlerini kendimiz ürettik. Şimdi bu uçak meselesiyle alakalı işte Ercan abinin bahsettiği Boeing, Airbus'larla ilgili. Türkiye burada da yatırım ortağı aslında. Ee, izleyicilerimiz bunu da dikkatle takip etsinler burayı. Bindikleri Türkiye'deki bütün bu yabancı e, üretimi uçaklar olarak bilinen Airbus'ların A dört yüz ve A üç yüz yirmilerin özellikle A üç yüz yirmilerin kuyrukları Türkiye'de üretiliyor hmm. tamamen. A dört yüzlerin ise acil çıkış kapıları ortadakiler yine Türkiye'de üretiliyor. Yani Türkiye haftada bir bu uçakların üretimine katkı sağlıyor. Bir üretim ortağı aslında.
Bu benim için de yeni bir bilgi oldu.
Evet.
Ben de yeni öğrendim.
Türkiye elbette proje ortağıyız.
Proje bileşeniyiz yani. Evet, evet.
F otuz beş gibi.
Önemli. Yeni duydum. Evet.
Yani
Evet, e, e, bu arada Cumhurbaşkanı'nın çıkışı gerçekleşiyor galiba. Makam aracının e, kapısı açıldı. Tabii e, çıktığındaki aslında şeyi de merak ediyoruz. E, yüz ifadesi nasıl olacak? Çünkü o da bize içerideki görüşmenin aslında havasını e, kısmen de olsa tabii ki e, mutlaka aktaracaktır. E, birkaç saniye içerisinde çıkışını e, bekliyoruz. Fotoğrafçısı da geldi.
evet.
E, Sanıyorum Cumhurbaşkanı Erdoğan da birkaç saniye içerisinde.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler çıktı.
Evet, onu gördük.
İkinci bakan.
Trump da geldi, uğurluyor e, konuğunu, tokalaşacaklar. E, keşke şu asker orada olmasaydı, daha net görebilirdik e, oradaki diyalogları, yüz ifadelerini. E, sanıyorum Hakan Fidan orada. Evet, onu gördük. Dışişleri Bakanı İbrahim Kalın, MİT Başkanı'nın da orada olduğunu arkadaşlarımız söylüyorlar. Enerji Bakanı e, Sayın Bayraktar da orada. E, önemli görüşme, sohbet ediyorlar. Kısa bir değerlendirme ve işte samimi bir şekilde bir veda gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan basın mensuplarını selamladı. İki saat süren bir görüşmenin sonunda yansıyan diyaloglar böyle. E, Trump'ın orada e, herhalde sanıyorum basın mensuplarına yönelik bir ifadesi oldu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan makam aracına e, bindi. Oradan ayrılacak bu karelerde.
E, Trump'ın yüz ifadesine bakılırsa bayağı yormuş gibiyiz. <laughs> Evet.
Ee, biraz yorulmuş, evet, biraz evet.
Evet.
E, görüşme öncesinde bu kadar değildi, ağır değildi.
Sayın Erdoğan'ın yüzü gülüyor, Cumhurbaşkanı'nın. Evet, değildi. Bayağı şen şakrak gülüyordu. Görünen o ki bayağı bir yormuşuz Trump'ı.
Bakanlarla da sohbet orada devam ediyor bir yandan.
Devam ediyor e, ayaküstü. E, biz şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrılıyor.
Ve işte Beyaz Saray'da, Saray'daki o görüşmenin de e, tamamlandığını söyleyelim. Biz devam edelim sohbetimize. E, şimdi bu görüşmenin tabii sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamalar da e, önemli. Trump hala içeri girmedi. E, zorlu bir süreç tabii ki devam edecek.
Yani evet devam edecek ama Türkiye buradaki konuşmalara bakarak pozisyonunu değiştirmeyecek. Açıklamalara bakarak değiştirmeyecek. Türkiye e, Trump'ın tavrına bakarak, oradaki gülümsemelerine bakarak tavrını değiştirmeyecek. Türkiye sonuçlarına bakacak. Türkiye buradaki haklarını alacak mı, almayacak mı? Verilecek mi bu haklar, verilmeyecek mi? Gazze'deki haklı davasında Trump tavrını Türkiye'nin, yani Ankara merkezli bir tavırdan yana mı belirleyecek? Yoksa İsrail'in katkı, katliamlarına katkı sunmaya mı devam edecek? Suriye'de de aynı şekilde Suriye'nin bütünlüğü çerçevesinde oradaki P Y D'nin Y P G'yi pışpışlayıp kışkırtmaktan vaz mı geçecekler? Yoksa Türkiye'nin yanında yer alıp P Y D ve Y P G'ye mühletini verip on Mart'taki anlaşmaya uyması için baskı mı yapacaklar? Bütün bu tutumlar elbette ki Türkiye'nin de bundan sonraki tavrını da belirleyecek. Bölgesel anlamda da küresel anlamda da. Trump bu noktada e, bundan sonraki tutumunu değiştirmezse elbette ki bölgede Türkiye'nin de çözümsüz olmadığı yeni alternatifler gündeme gelecektir. Yeni çözümlerle Türkiye yoluna devam edebilir ki bu da yeni e, dünya düzeni açısından yeni ittifakları beraberinde getirebilir. Artık Trump e, yalnızlığa itilmiş, İsrail'le birlikte yalnız kalmış. Türkiye'nin de bir tarafı doğuya bir tarafı batıya bakan bir Selçuklu Kartalı misafi, misali yeni ittifaklara kapı araladığı bir dönemi de biz bundan sonra görebiliriz.
Peki.
Trump'ın tutumu bu noktada çok önemli olacak.
Bir virgül koyalım.